Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün biz nereye geldik?
Beni bekleyin.
Erenlere. Evet Eren merhaba. Bugün
Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?
Ecrenlerin terası var. Terasında havuz keyfi yapacağız. Ve biz havuz keyfi yapmak için ne aldık? Tam 120 tane balon aldık arkadaşlar. Şimdi onların hepsini şişireceğiz. Size de aşama aşama göstereceğiz.
Evet.
Hadi şimdi havuzu şişirmeye gidiyoruz. Evet arkadaşlar, Ecren böyle gördüğünüz gibi şişiriyor. Eren'le Ahsen arkada oynuyor. İlknur da yardım ediyor, ayağına oturuyor. Başka da bir şey yapmıyor. <laughs> Bir de uykusu da var. Bütün işi Ecren yapıyor. Ecren hadi şişir, çekelim seni.
Bir şey söyleyeceğim. Şişmiyor.
Yardım edeyim mi sana? <laughs> Durun arkadaşlar. Ecren'e yardım edeceğim. Bunu tamamen şişirdikten sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bunu şişirdik. Ahsen gir içine. Eren içine gir. Havuzu şişirdik. Bunu da şişirmeyi düşünüyoruz. Bunu da karşılıklı yarış yaparsak diye şişiriyoruz. Ecren şimdi onu da şişiriyor.
Ama teyze bir sıkıntı var. Şurası çok geniş olduğu için bu çıkıyor ve hava kaçıyor.
Tutarak şişireceğiz. Biraz zor şişecek belli. Şimdi ben Ecren'e yardım edeceğim arkadaşlar. Sonra tekrar devam edeceğiz. Evet. İlk Ecren tamamen bitirdikten sonra görüyorsunuz arkadaşlar böyle bindik.
Ben de böyle durayım.
Eren nereye gidiyorsunuz?
Bilmem ki. Daha.
Dalga sizi nereye götürüyorsa hayatta taşıyamazsın. <laughs> Ecren
Güney Kore'ye doğru yol aldık.
gidiyorsunuz. Hadi şimdi bunları çatıya taşıyacağız. Terasa. Evet arkadaşlar, bunları şişirdik. Şimdi terasa doğru gidiyoruz. Ahsen, Eren hadi siz de geliyorsunuz mu?
Evet.
Hadi gidelim. Gidelim gidelim.
Götürün.
Evet arkadaşlar, bunları böyle terasa, çatıya taşıdık. Terasımızda, çatımızda bu. Manzara, İnegöl manzarası. Şöyle gösterelim.
Hava yapıyorum çok sıcak.
<laughs> Evet, şimdi bunları sularla dolduracağız. Evet arkadaşlar, Ecren böyle hepsini şişirdi gördüğünüz gibi. Biz daha 2-3 kova daha vardı. Onları götürdük. Şimdi son kalanları Ecren şişiriyor.
Son iki tane kaldı.
Yoruldun mu Ecren? <laughs> Çok yoruldu ya. Şuraya baksanıza, çok güzel duruyor.
Bir de bu kovalardan bayağı
Rengarenk. Ecren bak bu inmiş. Evet Ecren bundan 2-3 tane şişirdi. Ecren hadi at onları da. İlknur çatıda. İlknur, Eren, Ahsen.
Onlar orada oynuyor.
Evet, havuz keyfi yapsın. Ecren de burada çalışsın. Ecren yapacak bir şey yok. Büyük olmanın verdiği sorumluluklar. Mecbur yapacaksın. <laughs> Onu da bitiriyorum. Bitti mi Ecren? Bir saattir bitiremedin ya. Azıcık da tembellik yaptın ama hadi neyse.
Evet, sonuncuyu
Hepsini tek tek şişirdik. Çok güzel duruyor değil mi Ecren?
Evet, rengarenk.
Çok güzel duruyor.
Evet, çok güzel.
Oynaması da çok güzel.
Değil mi? Şimdi çatıda doya doya oynayacağız.
Sakın söylemeyin, İlknur'un kafasına bir tanesini patlatacağım ama
<laughs> Hadi gidelim.
Getirelim o zaman.
Evet, biz geldik arkadaşlar. Ama İlknurlar hepsini evet buraya koymuşlar.
Çocuklar bize sürpriz yapmış. Yapma.
Eren de pompayı almış.
Hayır, yapma.
Tabanca gibi herkese su sıkıyor.
Evet. Halbuki pompa arkadaşlar.
<laughs>
Hadi bir tane aşağı. Hayır,
Hayır. Evet arkadaşlar, çok güzel durmuyor mu? Şuraya baksanıza, çok güzel duruyor. Aslında 120 taneydi. Biraz patlak çıktı değil mi Ecren? Kalan da İlknurlar aşağı atmışlar, oynamışlar, patlatmışlar. Hadi girin resim çekelim. Suyu yemek nasıldı?
Abla ben de sana yapayım mı?
Az önce kafasına yapıştırmam kayıtta değiliz.
Abla ben de sana yapayım mı?
Hayır dur.
Yap Eren, Eren yap, Eren yap. <laughs> Olmadı. Patlamadı.
Su savaşı başlasın mı?
<laughs> Başlasın ama durun, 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 durun. İlknur o tarafa geçin.
Bu tarafa.
<laughs> Havuç gibi.
Ben bunu koruma olarak
Şöyle size doğru gelmiyor değil mi?
İlk de ben
Oha, kayıtta değilmiş. Ecren. <laughs>
Ay babam.
Ecren ne kötüsün Ecren.
Kim söylemeye çalışıyor?
Sen nasıl Eren Ahsen'le karışırsın?
Yayınlanmayan bir.
Ecren patlamadı. <laughs> Bak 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 bak.
Patlamıyor.
Ne?
Benimkiler patlamıyor.
Sert atmıyor. Sert at.
Hadi bana.
Bak bak bak. <laughs> İlknur Ahsen'e atma.
Bir tane.
Şunu da ben atıyorum ama hangisi atsam? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Sen bir pardon Ecren, patlasın diye attım. Bak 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 bak. İlknur. İlknur aşağı atmayın.
Al bunu. Islatayım mı seni?
Hayır. Hayır.
Islattım elleri.
İlknur. İlknur atma. İlknur atma. İlknur atmayın.
Ne oldu abla? Ne yapayım?
Atma. Gel oyna sularla. Bak çok güzeller. Ecren. Ecren atmayın. Hayır atmayın. Fasulye gibi balon mu buldun?
Evet baksana.
Bak elinde sık onu, bakayım nasıl olacak Eren. Sık.
Çok güzel. Ben bunu patlatmam. Ben bunu patlatmam, bir yerine götürüyorum ben.
Götür onu, patlatma. Tamam. Bak bak. Bak bak bak. Bak bak ya. Bak ya bak. İlknur.
<laughs> Ahsen de burada ağlıyor.
Gel gel.
<laughs> Ağlayı değil, duvarları yıkadılar. Tamam. İlknur git Ahsen Esenler'in valizi getir. Ahsen Esen'i değiştireyim hadi. Dur ya bir kere ıslansın bak bak.
Patlayacaksın.
Bak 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 bak. Hayır hayır hayır. Bak bak.
Eren Eren bana bir tane balon getir Eren.
Baba.
Ahsen, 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 Ahsen. Şu balonu bana ver.
<laughs>
Şu balonu bana ver. Oradaki balonu.
Tamam. Dur şimdi bak ne yapacağım biliyor musun? Gel bak mesela ben sana söyleyeyim. Bak böyle yumuşak olanları al şimdi bunu bana at. Dur. Al kafama.
İlknur çık oradan. İlknur, İlknur.
Patlamadı. Ben dedim de balonları az şişiriyoruz, çok şişirelim. Az şişirdiğimiz için patlamadılar.
Bir tane ver bana.
Ah Ecren elinde patladı. Bak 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 bak. Bak al al al.
Bir tane bana at Eren. Atma.
<laughs> Teyze atsın mı atmasın mı?
Atma atma.
Bir tane.
Atma.
Teyze bir şey olmaz.
Hayır ıslanırım atma.
Teyze sen bana atarsan ben de atarım.
Hayır.
Küçük atarım bir şey olmaz.
Ben oynayacağım atmayacağım.
Tamam.
<laughs> Teyze Ecren atacak korkusundan onu atmıyor.
Geliyor.
<laughs>
Bak teyze.
İlknur.
Teyze.
Dur be atma. Atma.
Al sen atacak mısın bana?
Baba İlknur pis pis gülüyor.
Al bana.
İlknur yapamıyorsun işte. <laughs> Eren de yapamıyor. Bak bak.
Bak al sen.
Eren attı.
Bu bir savaş ilanı.
Ben oynamıyorum.
Ahsen, Ahsen, Eren. Eren su doldur su. <laughs> Dur dur. Al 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 Eren'i, Ecren'i bir güzel ıslattılar. Al al al.
Öyle öyle öyle.
Seni paylaşmışım.
Yok yok.
Hadi bebek sen de bir tane at. Ahsen de bir tane atacak. Ama kimse Ahsen'e atmasın, Ahsen atsın, tamam mı? Ahsen aşağı atma. Ah, Ahsen de aşağı attı arkadaşlar. Ya. Evet arkadaşlar biz...
Ben söyleyeceğim.
Tamam hadi Ecren söyleyecek. Evet arkadaşlar biz böyle yaptık. Bir güzel bayağı bir eğlendik. Hatta bir güzel de ıslandık.
Evet.
Şimdi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.